Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli kulüp, kulüpleri kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben hileli kulübü bulunca videoyu başlatıyorum. Çok garip kulüpler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adultes Team F R. Gördüğünüz gibi adamın adı Anonymous. Ve arkadaşlar beş kupada Colt'u var. Bildiğiniz gibi e, Colt altmış kupada alınıyor. Herkes buna belki eski Brawl'da, Brawl'dan beri oynuyordur. Eskiden Colt ücretsiz kasadan çıkıyordu arkadaşlar. İlk hileli kulübümüz buydu. Ben buna şaşırmıştım. İkinciyi yazıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci kulübümüz. Adamın adı Tomar yedi yüz elli üç. Aa arkadaşlar bu bak bu adam bu, bu kulüp kaldırılmış. Eskiden böyle bir kulüp vardı bug'lı. Böyle bir sürü nitalı adamlar vardı. Evet arkadaşlar, diğerine geçip videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdığımız kodla karşımıza çıkan kulüp S C ve Whistler. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi herkesin resmi resmi Nita ve adı S, S C Whistler. Ve gördüğünüz gibi bazılarının karakterleri az. Zaten hepsinin karakterleri az. Ama neden bir insan yüz kişi ve isimleri aynı ve resmi Nita? Gördüğünüz gibi burada da yazıyor ismi pembe. İsminiz pembe şey. Pembe ve resminiz Nita falan yazıyor. Adınız da Switcher gibi bir şey yazıyor orada. Evet arkadaşlar, diğerine geçip videoyu başlatıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer kulübümüze geçtik. Burada böyle bir hile var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve gördüğünüz gibi e, yirmi kişilik bir kulüp. Adamın üç kupası var. Bütün karakterleri max arkadaşlar. Bu hesaplara galiba şey oluyor arkadaşlar. Oyuna karakter geldi mi hemen bu hesaba geliyor arkadaşlar. Bir de herkesin adı mesela S K T seksen üç, S K T otuz iki, S K T otuz üç gibi ve herkesin bütün karakterleri var arkadaşlar. on level, morg falan hepsinin karakterleri max arkadaşlar. Diğerine geçip videoyu başlatıyorum. Ve geldim arkadaşlar. Bu kulüp eskiden beri var, Tıga. Ve arkadaşlar bu hesap bu bu kulüpte de adamların sıfır kupada bütün karakterleri var. Ben anlamadım arkadaşlar, nasıl adamlar sıfır kupada bütün karakterleri oluyor. İnsan bir şunu on rütbe yapar, altı rütbe yapar ya. <laughs> Adamlar nasıl böyle yapıyorlar ya? Siz de bu kulüpleri kontrol edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, benim bile o kadar karakterim yok ya. Ben otuz altı karakterde takıldım ya. Benim şeyim bile yok. Mortis'im, Frank'im, Piper'ım bile yok. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kulüp hilelerini gördük. Çok garipti. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun.